Örnek veriyorum, sinyallere göre e, değiştirebiliyoruz. Grafiğin durumuna, tik değerine göre. Örnek vermek gerekirse mesela Rocco indikatörümüzde ben şu anda birden fazla kar alınabilecek tek, e, şekilde ayarlanmış standart ayarıyla bakıyorum. Burada örnek veriyorum, dört tane kar parametresi alıyor ya. Misal bu dört tane kar parametresini alamadan yeni bir işlem gelirse şu şekilde beyaz bir çizgi çıkıyor. Bu beyaz çizgi çıktığında paramızın hepsini, yani kalan paramızın hepsini yeni işleme gördüğünde çıkarıyor ve tekrar giriyor. Böylelikle e, herhangi bir kar kaçırma ya da farklı bir durumda sıkıntı yaşama gibi şeylere maruz kalmıyoruz. Stop olan işlemlerimiz bu şekilde gözüküyor. Onun dışında örnek veriyorum. Mesela burada bir short işlemi vermiş. E, ama fiyat giriş seviyesinin yukarısına çıkmış. Biz burada ilk karımızı, ilk take profitimizi aldığımız için fiyat giriş seviyesine geldiğinde bizi tamamen kalan paramızı işlemden çıkarıyor. Böylelikle zarar etmekten kurtuluyoruz. Bu da break even dediğimiz bir teknoloji abi. Bunu ben videolarımda çok fazla bahsediyorum. Break even teknolojisinin çalışma sistemini internetten de muhakkak arkadaşlarımız araştırabilir. Ben burada zaten ufak bir tooltip de ekledim. Nasıl çalıştığını da yine buradan bakabiliyorlar. İndikatörlerimizin ayarları çok basit. Dediğim gibi direkt sinyal yoğunluğu bölümünden en sade olacak şekilde sinyal ve periyot yoğunluğu olarak iki tane ayarımız var. Buradan örnek veriyorum. Ben bir saatlik grafiklere bakıyorum. Ben bir saatlik grafiklerde ayarlar bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir.